Of, her yeri batırdık ya. Kardeşim ne diyeceğiz biz Belinda'ya? Her yerimiz pislik oldu. Of ya. Bir şey olmaz. Belinda duymaz bence. Çok mu kirlenmiş ya?
Johnny, Johnny,
Eyvah, annesi geliyor. Yat yat.
eating sugar, telling lies.
Aa, Belinda. Belinda bebeklere bak. Bebekler her yeri kirletmiş.
Open your mouth.
Kokuyor mu? Anneciğim çık şuraya, çık, hemen bunları temizlemen lazım. Ben hiçbir şey yapamam. Şöyle koyalım. Çık anneciğim, üstünü kirletme. Hadi çık bakalım.
Eating sugar,
Aa, neyle temizleyeceğim bunları? Ne vereyim sana? Ne vereyim annem? Ya nasıl temizleyeceğiz arkadaşlar bu bebekleri? Belinda nasıl temizleyeceksin?
Johnny, Johnny,
Ya çok kötü kokuyor. Ay, midem bulandı. Belinda ne vereyim sana?
Open your
Peçete mi? Güzel fikir. Nereden öğrendin peçeteyi sen? Nereden biliyorsun? Aa, al anneciğim al. Al şunu al. Al anneciğim sil.
Johnny,
Sen olmasan var ya perişan olacağız ya. Bunlar hep yaramazlık yapıyor. Belinda ne yapacağız biz? Ya ikiz bebeklere bakması çok zor. Ver bunu kaldırayım. Hangisini temizleyeceksin ilk? Bunu temizle. Erkek bebeği temizle bakalım. Aa, başarabilecek misin anne? Ay, kokla bir, kokuyor mu? Çok pis kokuyor değil mi? Ya arkadaşlar biz bu... Ay, ne yemiş bunlar ya? Kusmuşlar mı? Ay, eline bulaştı. İğrenç.
Johnny,
Ya çok kötü anneciğim. Al. Al al al.
Open your mouth.
Ya. Aldım anneciğim. Hadi sil sil şunu.
Johnny, Johnny,
Iy.
eating sugar, telling lies.
Kokuyor mu? Kokla bir.
Open your mouth.
Alamam ben. Anneciğim huylanıyorum. Ay atma, evimiz kirlenir.
Johnny, Johnny,
Ne yapacağım onu alıp? Ne yapayım bunu?
eating sugar, telling lies.
Ya Belinda evimiz kirlenir. Al onu çabuk yerden.
Open your mouth.
Çabuk.
Ver bana. Ne yapacağım bunu? Al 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 sana ıslak mendil al.
Johnny, Johnny,
Ya. Dur yardımcı olayım sana.
eating sugar, telling lies.
Biraz şundan az bir şey alayım, temizlemeye çalışayım. Ya sen yap, sen yap. Yine sen yap.
Open your mouth.
Al. Al temizle. Iy. Anneciğim özür dilerim. Tamam gel sen temizle. Gel sen temizle, özür dilerim.
Johnny, Johnny, eating sugar, telling lies.
Ay bence kucağına al da temizle. Ya. Beni de kucağına alıp temizle.
Open your mouth.
Ay. Kokuyor mu? Üf, midem bulandı ya. Sen nasıl katlanıyorsun?
Johnny, Johnny, eating sugar, telling lies.
Anneciğim katla, diğer tarafını da kullan. Al onu çabuk yerden.
Open your mouth.
Çabuk al onu. Belinda ya, şunun burnunu silmemiz lazım. Iy, kokla bir.
Johnny, Johnny,
Kokla kokla.
eating sugar, telling lies.
Anneciğim bak bunun burnunda kalmış.
Open your mouth.
Temizlendi sanki biraz. Aa şurada kalmış. Bu böyle temizlenmiyor ya. Ne yemiş bunlar ya? Iy, şunun burnuna bakın arkadaşlar.
Johnny, Johnny, eating sugar, telling lies.
Ay.
Open your mouth.
Evimize de düşmüş ya. Şunları da alayım. Geçti mi? Anneciğim geçmedi.
Johnny, Johnny,
Şurasını almamız lazım.
eating sugar, telling lies.
Belinda çok pis bunlar ya. Huylanıyorum şu an.
Open your mouth.
Iy. Iy, elim kirlendi. Siler misin? Iy. Geçti. Şunun ağzını da sil.
Johnny, Johnny,
Hadi hadi. Ben diğerini temizledim zaten.
eating sugar, telling lies.
Bunu iyice silmemiz lazım.
Open your mouth.
Belinda. Bu bebeklerin temizliği de bitmiyor ya. Versen onu bana.
Johnny, Johnny,
Burnuna da girmiş.
eating sugar, telling lies.
Bence bunları sabah bir banyo yaptıralım ya.
Open your mouth.
Temizlenmiyorlar. Her yerleri kir pas içinde ya. Arkadaşlar ver şunu. Hayır hayır bunu al. Sen bunu al. Onu ver. Al onu.
Johnny, Johnny,
Diğerini al anneciğim. Onu al önce, onunla sil.
eating sugar, Telling lies.
Sil onunla. Önce onunla sil de anneciğim. Tamam, sil onunla.
Open your mouth.
Hayır, onunla sil önce. Alır mısın Belinda? Ben sileyim arkadaşlar. Tamam, temizlendiler. Kokla bir bebişleri.
Johnny, Johnny,
Bebişleri kokla bir anneciğim.
eating sugar, telling lies.
Oh, mis gibi olmuşlar değil mi? Ama senin yüzüne de bulaşmış. Dur.
Open your mouth.
Sildim. Arkadaşlar, bu bebekler neden yaramaz? Bize yorumlarda belirtir misiniz ya?